HAYDER'den Musul, Kerkük, Telafer ve İyaziye'deki 1000 Türkmen aileye yardım. Hoca Ahmet Yesevi Derneği, Kardeşine Irak Kalma sloganıyla başlattığı yardım kampanyasında 1000 adet gıda kolisini 3 şehir ve 9 dağıtım noktasında ihtiyaç sahibi Iraklı Müslüman kardeşlerimize dağıttı. Kerkük'te 300 kumanya, 200 yatak ve 200 battaniye, Musul, Telafer ve İyaziye'de 400 kumanya, Erbil'de çok sayıda farklı noktada aralarında otizmli çocukların öğrenim gördüğü okul ve onlarca yetim sahibi ailenin de bulunduğu dağıtım alanlarında 300 kumanya Türkmen ailelere dağıtıldı. Irak'taki Türkmen kardeşlerimize yardımda bulunan tüm Hayder bağışçılarına teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hayder, ümmet coğrafyasında veren el ile alan el arasında kardeşlik köprüleri kurmaya devam edecek.